Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi 4 yaşa kadar çocuğu olan annelere İstanbul Kart, anne kart nasıl alınır? Onu göstereceğiz basit bir şekilde. Öncelikle İstanbul Kart'ın sayfasına gidiyoruz. Üyeysek giriş yapıyoruz. Üye değilsek öncelikle kayıt oluyoruz. Bilgilerimizi doğru girmemiz gerekiyor. Bilgilerimizi doğru girdikten sonra sisteme giriş yapıyoruz. İstanbul Kart almak istiyorum seçeneği geliyor. Ona tıklıyoruz. Anne kartı seçeneği var. Tam ortada pembeyle işaretli. Anne kartı seçeneğine tıklıyoruz. Anne kartı seçeneğine tıkladıktan sonra gelen ekranda fotoğrafımızı girmemizi istiyor. Telefondan ya da bilgisayardan bunu seçebiliriz. Fotoğrafımızı, karta basılacak olan son 6 ay içerisinde çekilmiş fotoğrafımızı özellikle yüklüyoruz. İleri diyoruz. Daha sonra kartı alacağımız başvuru merkezi İstanbul Kart Merkezi'ni seçiyoruz. Kartımızı teslim almak için. Seçtikten sonra adresimize en yakın seçeneği seçtikten sonra ileri diyoruz. Kartın 10 TL'lik bir ücreti var. 10 TL'yi ödemek için, internet üzerinden ödemek için bankamatik ya da kredi kartımızın bilgilerini giriyoruz. İleri diyoruz. Ödememizi yaptıktan sonra kart işlemleri tamamlanmış oluyor. Seçtiğimiz yerde gidip kartımızı alabiliriz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.